Selen değişti.
Değişti.
Değişti, evet.
Tolgahan'la ilişkisinden sonra mı değişti?
Yani geldiğinde daha naif, daha şey bir kızcağızdı. Daha kibar, daha böyle sakin.
İçine kapanık.
Şimdi biraz farklılaştı.
Nasıl?
Yani biraz daha böyle işte şey havaları arttı, bilmem neye arttı.
Başrol oyuncusuyum.
Başrol oyuncusu olmanın şeyini, onu taşımak zor bir iştir. Mesela Serenay'ı söylemek isterim. 19 yaşına rağmen o setin en olgun kızıydı, biliyor musunuz?
Evet.
19 yaşında.
Serenay Sarıkaya daha olgun diyorsunuz.
Evet, evet.
Selen daha naifti.
Evet. Evet yani işte şartlar genç bunlar, kavrayamıyorlar.
Şimdi tabii bir başrol havasına girdi.
Bunu eleştirmek için söylemedim ama farklılaştı yani. Geldiğindeki naiflik yok onda artık.
Peki hiç düşünmüyorlar mı ya da orada büyükleri söylemiyor mu? Bu sonuçta topu topu bir dizi. 3 sene sürecek, en fazla 5 sene sürecek. Bittiği zaman koskoca Türk televizyonlarından daha reytingine kimse ulaşamadı. Asmalı Konak bitti. Bu da bitecek ve bittikten
Ve bitecek tabii. Her şeyin bir sonu var. Bitecek tabii.
sonra da kimsenin de esamesi okunmuyor, kusura bakılmasın.
Ama yani işte bunları onların kavraması lazım.
Peki siz bir abisi olarak hani başın dönmesin, bak bu meslek böyledir Selen'le.
Şeyinle o kadar samimi değiliz Selen'le açıkçası ama Serenay'la çok samimiydik. Çok severim. Çok, o kadar pozitif bir kızdı ki.
Giderken üzüldünüz mü Selen'e?
Çok. Setin şeyi kaçtı, enerjisi kaçtı bir anda. Müthiş bir maskaradır. Gelir, takılır, herkesi güldürür.
Evet.
Nasıl tatlı bir kız ve o derecede olgundur. 19 yaşında bir 35 yaş kadın olgunluğu vardır onda.
Peki gideceğini açıkladıktan sonra bir konuştunuz mu?
Çok üzüldüm, ben çok üzüldüm, konuştum. Hatta bundan sonra neler yapması gerektiğini, nasıl projelerde oynaması gerektiğini. Asla değişme dedim. O şeydi, çok böyle baba kız gibiydik onda, çok severim ben onu.
Gitmesi doğru muydu sizce?
Şimdi tam derinliklerini bilmiyorum inanın. Yani ayrılma nedeninin işte bu ilişki olduğunu da mı bilmiyorum yani niçin ayrıldı bilmiyorum ama bu bir rahatsızlığı gitti.
Hı hı.
İyi mi oldu? Yani kendisi için iyi olduysa iyidir yani.
Siz diyor musunuz şu
Ama biz enerji kaybettik set olarak gerçekten. Kendisi için iyi olduysa gerçekten sevinirim ama biz gerçekten